Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır uçuşlara ara vermiştim çünkü çok yoğun bir sezon atla, e, sezon geçirdik. İzin kullanamadık. Az elemanla çalıştık. Ee, bunlara değinmeden olmaz çünkü. Çünkü biliyorsunuz biz modelciler e, illaki haftanın bir gününü işte pistte geçirir. İşte pist olmasa uçuş, uçuş yapacak bir yerde geçirir. Neyse, fazla uzatmayalım. Şimdi e, kendime e, yeni bir uçak yaptım. F on altı. E, ister Depron'dan ister Fotoblok'tan yapılabilir. E, planı bizim e, Facebook grubumuzun e, planlar bölümüne ben kendim yüklemiştim. Zaten orada F on altı diye geçiyor. E, plan birebir olarak, yani e, planı büyütmeden ya da küçültmeden yaptım. Kanat boyu seksen altı santim, gövde e, uzunluğu yüz altı santim. E, normal normalde şey sadece arka elevatörün ikisini e, yani aileron ve elevatör olarak kullanıyoruz ama ben ona karşıyım çünkü hoşuma gitmiyor. Çünkü uçuş karakteristiği bana göre bana uymuyor. E, ben e, kanatta da işte e, aileronlar ekledim. Yani böylelikle e, elevatör tek parça olmuş oldu. Tek servo var. E, kanatlarda sağlı sollu iki tane servo var. Servolar işte e, M G doksan S e, metal servo. Yani isteyen plastik servo da kullanabilir. Sorun değil. Yani çünkü e, öyle fazla yük kaldıran bir uçak değil. Yani mavi servo da gayet işimizi görür. Yani kimse onu küçümsemesin bu arada, onu da söyleyeyim. E, motor olarak iki bin iki yüz K V motor kullanıyorum. E, iki bin iki yüz K V bir modelcinin hani e, olmazsa olmaz motorlarından birisi. Çünkü birçok modelde modele uyuyor. E, Zagi olsun, işte bu F yirmi iki, F on altı, işte ufak tefek e, jet modellere gayet yeterli bir e, motor. E, ona uygun ise en e, uygun E S C kırk amper E S C. Çünkü hani ben genelde soran arkadaşlara hep söylüyorum. Yani E S C alacaksan e, hani normal klasik modellerde kırk amper alıyorsun. Yani her türlü işini görüyor. Yine bunda kırk amper E S C var. E, işte kumandam Jumper T on sekiz. E, üzerindeki alıcı ise işte F R Sky e, X sekiz R alıcı. E, işte normalde sekiz kanal. E, onun dışında e, başka e, model üzerinde söylemek söylemem gereken şey, bu tarz modellerde olmazsa olmaz şey var. Şu kanadın içine bir destek e, işte çubuğu ya da çıtası diyeyim. E, dep, e, bu fotoblokla yaptığım için fotobloğun kalanı e, beş milimetre. beş milimetre. Bu arada şunu da söyleyeyim size. E, kumanda ve alıcı çok yakın olduğu zaman bazen kopabiliyor. Ya bu e, buna burada şuna şuna dikkat edin. E, bir dipnot diyeyim. Bazı zamanlar kumanda alıcıdan, hani uçaktan koptuğu zaman motor son sürate geçebiliyor. Buna dikkat edin. Mesela şu anda bu sıkıntı yaratmadı ama siz yine de dikkat edin buna. Ee, Fotoblok beş milimetre kalınlığı. İçindeki destek ise üç milimetrelik karbon çubuk. E, karbon çubuğu işte Türk Hava Kurumu ya da işte bazı e, hobi sitelerinde ya da bu işte kompozit nokta com orada mesela satılıyor. Yani bu tarz modellerde olmazsa olmaz kanat destek çıtası ya da e, dene, e, kanat destek çubuğu mutlaka şart. Şöyle gö- buradan görebilirsiniz. E, ben elevatörü eklemedim çünkü şey e, gerek duymadım. E, ama sadece şu ortada bir çubuk var, küçük şu kadar ve o ikisi iki parçayı birleştiriyor. Onun dışında e, şu hala bazı modelcilerin e, şu servo pushrod teli, bunu hala gidiyorlar e, üç kuruşluk tele dünyanın parasını verip mağazalardan alıyorlar. Ya arkadaşlar e, kendi fikrimi söyleyeyim size. Çeken arkadaşım şu anda gülümsüyor çünkü olayı bildiği için. Fırtınalı bir günde sokağa çıkın, bir yarım saat gezin. Ya çöplüklerde ölmüş, atılmış şemsiye var. Şemsiyenin tellerini şöyle kullanıyorsunuz, oldu bitti yani, bunu söylemeye gerek yok. Kalkıp da e, ben de zamanında çünkü yıllar yıllarca e, Türk Hava Kurumu'na ya ufacık bir tel için dünya para verdim. Sonra bir gün jeton bir düştü. Şemsiye teli de aynı tel olduğunu e, anlattıktan sonra artık şemsiye teli kullanıyorum. O yüzden çevrenize de söylersiniz ya işte olur da çöplükte e, sağda solda yere atılmış bir şemsiye varsa çaktırmadan alın. Ben alırım diyorsunuz. Oldu bitti. Yani e, bu kadar. E, onun dışında şimdi uçuşa geçelim. Fazla kafa ötüledik. E, bu modelde şöyle bir hazne var. Bu şekilde. Ben tabii olmazsa olmaz mutlaka mıknatıs kullanırım. Hoşuma gidiyor çünkü. Şu şekilde içinde işte E S C şurada. Şey pardon, alıcı burada. E S C burada. Pil ise tam şurada. iki bin, iki bin iki yüz e, miliamper üç S pil kullanıyorum bunda. En uygun pil. En uygun e, yani bu hem motor ve E S C için en uygun hem de bu uçak için en uygun pil. Bir de şöyle de bir durum var. E, bu uçağın bir ağırlık merkezi var. O ağırlık merkezini de yani en kolay dengeleyen pil iki bin iki yüz miliamper pil. O yüzden pil alırken genelde böyle büyük pil almak yerine yani e, modelcilik hayatınız boyunca hangi uçakları yaparsınız ya da hani ne tür uçakları yaparsınız? Hani onu da düşün, düşünmekte yarar var. Çünkü benim genelde kendi yaptığım uçakların yüzde doksanında iki bin iki yüz miliamper pil gayet yeterli oluyor. Şimdi e, daha da fazla uzatmadan uçuşa geçelim. Şimdi bugün rüzgar çok güzel. Yani rüzgar çok güzel derken rüzgar çok müsait. Yani şu anda neredeyse yok sayılır. İşte bayrak direklerinden anlıyoruz. Ee, uçuşun altın kurallarından birisi rüzgar nereden esiyorsa uçağı o oraya doğru bırakacağız. Şimdi bu uçak ilk defa uçacak bu arada, onu da söyleyeyim size. Yani geldim hemen hazırlığımı yaptım, işte ilk uçuşa geçeceğiz. Ama daha önce bir, e, birkaç defa yaptığım için hani uçağın ince ayarları, uçağın ağırlık merkezi, işte pilinin tam olarak nereye konması gerektiğini, hatta ve hatta E S C'nin e, alıcının bile nereye konması gerektiğini bildiğim için e, İşte pilimi yerleştirdim. Ağırlık merkezi de işaretli, oradan işte kaldırdığımda uçak dümdüz duruyor. Böylelikle uçak dengeli bir şekilde uçuyor. Şimdi e, sorunsuz bir şekilde uçarsa tabii ki de sorunsuz şekilde uçacak. Çünkü zor bir model değil. E, daha sonra ben buna işte F P V sistemi de, e, takacağım, ekleyeceğim. İşte şurada bir kamera olacak. İşte yerde ekrandan ya da gözlükten işte görüntü alabilmek için. E, ya buradaki amaç da yani eğlenceyi daha fazla bir boyut kazandırmak. Daha da eğlenceli olsun. Yoksa yani genelde bu tarz modeller şey uzun ömürlü bir model olmuyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, pervane burada. Şuradan tutacağız ve böyle mesela bırakacağız. E, full gazla kalkış yapacağız. E, rüzgar olmadığı için rahat bir kalkış olacağını düşünüyorum. E, kısa bir uçuş yapacağız. İşte alçak geçiş falan yapmayı düşünüyorum. Onun dışında da işte e, hep beraber bir uçuş yapalım. Bakın nasıl olacak. Şimdi ilk önce ne kadar e, tanıdığım bir uçak olsa da şöyle birkaç dakika e, kontrollü bir uçuş yapmamız gerekiyor. Mesela şu anda ben stick'i bıraktığım zaman, yani elevatör stick'ini hafiften burun e, yani dalışa geçiyor. Yani bu ne demektir? Pil işte bir santim iki santim arkaya alacağız. Ama şu an için önemli değil. Şu an için gayet güzel. Güzel. Şimdilik e, güzel gidiyor. Bir de alçak geçiş yapalım. Şöyle yavaş bir alçak geçiş yapalım. Gayet güzel. Bir inişe geçelim. Ee, birkaç söylemek istediğim e, ayrıntı var.
Sadece e, pili bir santim iki santim arka tarafa alacağız. Yani dengeli, daha denge, dengeli uçsun diye. Çünkü bıraktığım zaman hafiften bir dalışa geçiyordu. Aslında çok da sorun değil ama bu tarz şeylerde sakın arkadaşlar trimle düzeltmeyin. Çünkü trim verdiğiniz zaman yüzde elli gazın altında uçak başka e, tepki verir. yüzde elli gazın üstünde başka tepki verir. Zaten bunu e, zamanla da anlarsınız ne, ne demek istediğimi. O yüzden genelde böyle e, en doğru e, ağırlık merkezinin e, bulmak için yüzde elli gazda uçarken e, bunu anlamak gerekiyor. Çünkü zaten genelde çoğunluk yüzde elli gazda uçuyoruz. Ha bu eğlenceli bir uçak, hızlı, hızlı bir uçak. E, gene bazen hızlı da uçtuğumuz oluyor. E, yani şu an için sadece pili iki santim arka tarafa alacağım. Ondan sonra güzel güzel uçacak. Bir de şöyle bir e, ayrıntı söyleyeyim size. Şimdi genelde hani uçak yaptığımız zaman hani bu tarz el yapımı e, renkli koli bandı kullanarak bunu kaplıyoruz. E, piyasada da renkli koli bandı bazen bulunuyor, bazen bulunmuyor ama e, bulu, bulduğunuz zaman da açık renk seçin. Yani bir yeşil, bir kırmızı, bir mavi seçmeyin. Çünkü e, belli bir mesafeden sonra yani yeşil, kırmızı, mavi bunlar şey gözüküyor. E, ileriden uzaktan siyah gözüküyor. Yani koyu gözüküyor. Bu da gözü yanıltıyor. Ama e, açık renk olduğu zaman yani turuncu, beyaz, sarı ya bunlar uzaktan çok güzel gözüküyor ve daha e, ayrıntılı gözüküyor. Yani uçuşa yardımcı oluyor. Çünkü her zaman yakında uçmuyorsunuz. Bazen işte biraz uzağa, uzağa gitmeniz gerekiyor. Uzağa gitmek istiyorsunuz. E, ayrıntıyı daha net görüyorsunuz. Bir de mümkünse e, uçağın e, üstü ayrı bir renk olsun. Uçağın altı ise e, aynı renk olsa bile arada işte e, şerit kullanın. Çünkü bu çok önemli bir şey. Yani uçağın altını ve üstünü ayırt etmeniz gerekiyor. Yani bu benim her zaman e, yaptığım bir şey. Yani üstü çoklu renkse altı mesela tek renk de olabilir. Ondan sonra başka da bir şey dememe gerek yok. Teşekkürler. Herkes kendine iyi baksın. Herkese kırımsız uçuşlar diliyorum. Bye.